Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni karakter çıktı.
Bakayım.
Evet.
Evet. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girdim. Arkadaşlar, bunun Bibi çıktı. Evet. Şöyle göstereyim, Bibi çıktı. Ve nasıl çıktı arkadaşlar biliyor musunuz? Bibi. Şuradaki mega kutudan 6 yazdı. Ve Bibi çıktı ve Bibi çıktığına çıldırdım. Çünkü ben Bibi'yi çok seviyorum. 7 yazar diye düşündüm ama Bibi geldi. Şimdi artık Bibi yapabilirim.
Yani o kadar da sevinme değil arkadaşlar.
Evet. Yeni karakterimiz Bibi.
Benim de kanalıma abone olabilirsiniz. Kanal.
Evet. Bibi geldi. İlk Piper falan gelmemiş ama Bibi geldiğine çok sevindim. Bu gelseydi ama ben bunu çok sevmiyorum. Şu gelirdi arkadaşlar. Keşke gelse.
Ki bak. Bundan en çok benim bu gelirdi arkadaşlar. Çizgiye bir girsene.
Arkadaşlar bay bay. Bu kadar.
Bay bay.